Hayal edin ki bir zaman makinesiyle geçmişe yolculuk yapıyorsunuz. Fakat bu yolculuk sadece bir hatıra değil. Bu yolculuk, sanatın derinliklerine inmeyi amaçlayan, nostaljik deneyimleri içeren bir yol. İşte bu büyüleyici yolculuğa çıkartan kişi Kerim Suner. Ofisin tuvaletinde başlayan macera, bugün burada işte yaklaşık 200 metrekarelik sadece tarihi tekniklere yönelik bir e, atölye haline geldi. 18. yüzyılın sonlarında geliştirilen wet collodion tekniği ile geçmişin tozlu raflarından fotoğrafları gün yüzüne çıkartan Kerim Suner, sanatı sabır ve özenle işliyor. Ben cep telefonuyla çekmiyor muyum? Şakır şakır çekiyorum. Şimdi eskiden ne vardı? Yelkenli gemiler vardı değil mi? Yani yük de yelkenli gemiyle taşınıyordu. insan da yelkenli gemilerle taşınıyordu. Sonra ne oldu? İşte dizel motorlu şeyler çıktı, gemiler çıktı. Ama keyif almak için neye biniyorsunuz? Yelkenliye biniyorsunuz. Anlatabiliyor Bu birazcık da onun gibi. Yani bunun bir keyfi var. Bununla uğraşmanın bir insana verdiği haz var. Şimdi gözlerinizi kapatın ve eski bir fotoğraf makinesinin önünde poz verirken sanatçının buzlu cam üzerindeki ters görüntünüzü netlemeye çalıştığını hayal edin. Elinizdeki teknoloji sadece bir zaman makinesi değil, aynı zamanda tarih boyunca yaşanmış bir deneyimi yeniden yaşamanın anahtarı. Bu kısa an gibi görünen süreç aslında özenle hazırlanmış bir fotoğrafçılık yolculuğu. el yapımı ve bir insanın veya birden fazla insanın emeğiyle ruhuyla yaptığı bir şey olduğu için onun farklı bir sizde etkisi oluyor. Kerim Süner'in stüdyosuna adım attığınızda kendinizi bir zamanlar yaşanan hatıraların içinde buluyorsunuz. Gözlerinizin önünde cam veya parlak metal plakaların üzerinde oluşan görüntüler, geçmişin derinliklerinden fısıldayan bir öykü gibi. İlk adımda kolodyum bazlı kimyasallar ve gümüş nitrat banyosunda hazırlanan plakalar ışığa duyarlı hale geliyor. Sonrasında eski usul bir fotoğraf makinesiyle yapılan birkaç saniyelik pozlama tüm bu tarihsel süreci adeta yeniden yaşatıyor. Günümüzün dijital fotoğrafçılığının aksine, Sünner'in çalıştığı teknik zamanın ötesine geçiyor. Şimdi. Bizim yaptığımız gibi o görüntüyü üretmek mi? Yoksa bilgisayarın başında oturup beş cümle bir şey yazmak mı? Bu yapay akıla bunu yaptırırken biz ne yaşadık? Klavyede tıkır tıkır yazdık. Öbürünü yaparken biz ne yaşadık? İşte bir sürü macera oldu, başarısızlık oldu, başarı oldu, başarı olunca mutluluk oldu. O zaman her şeyi bilgisayara yaptıracaksak e biz niye yaşıyoruz? Ee, yaşamanın anlamı kalmıyor bir noktadan sonra. Eski bir fotoğraf makinesinin önünde durmak her bireyde derin bir iz bırakıyor. Bu eski tekniğin arkasındaki işçiliği izlemekse nostaljiyi yeniden yaşamak gibi.